Bugün Harley Davidson Heritage Softail'i <laughs> Bak, Heritage Softail. Bir yerden geçerken harbi çıkıp bakıyorsun yani ne bu diye. Bayağı direksiyon bu arada ağır arkadaşlar, ben <laughs> döndüremiyorum. Bunlar kime göre mi desek?
Tercih edersiniz.
Bunlar kime?
Kime göre demeyelim ya. Daha da ayrıştırmış oluyorsun.
Tamam. Kimlere tavsiye ediyorum?
Kimlere tavsiye ediyorsun?
<laughs> Ben şu an bunu kullanabiliyorum. Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Oo, arka taraf göt atıyor biraz. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Çok zevkli ya. Soğuk çıktı.
Alttan nasıl geliyor?
He. <laughs> Bir dahakine sana yanaşacağım. Trafikte şey yapıyorlar mı? Abi bu kaç basıyor? <laughs> Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Bugün Harley Davidson Heritage Softail'i <laughs> Bak, Heritage Softail. Bugün Harley Davidson Heritage Softail Soft, Softail ha?
Softail.
Ha, Softail. Bugün Harley Davidson Heritage'ı inceliyoruz. Evet abi, şimdi bu kaç cc'ydi?
bin yedi yüz cc.
bin yedi yüz cc. Bir önceki kullanmış olduğum V T X bin üç yüz cc'di. Buna geçme sebebi neydi abi? Şimdi bin üç yüz cc bana yeter aslında. Ben şimdi bin üç yüz bin yedi yüz arasındaki fark ne?
Ya hem model yenileme hem de bir Harley Davidson'a geçmek istedim artık. O yüzden.
Yani Harley Davidson bu klasmandaki en top nokta mı?
Ya top nokta tabii kişiye göre değişir, ihtiyaçlara göre değişir de ben daha yükseltmek istedim. İyi oldu yani.
Ne zamandan beri sende şunu bu abi?
Bir dokuz aydır falan.
Aldığında kaç kilometredeydi? Sen kaç kilometre yaptın?
Ya çok kullanmadım aslında. Aldığımdan beri iki bin beş yüz üç bin kilometre anca yaptım.
Hız olarak top speed'de şu ana kadar en fazla ne kadar bastın?
Yani normalde yani Harley Davidson'lar ya da chopper, cruiser'lar hız motorları değil ama hani göstergelerinden bir on on beş daha aşağıda genelde yapılır.
Evet.
Ya bunda da benim maksimum yaptığım yüz doksan beş iki yüz aralığındaydı.
Zaten buradan bakıyorum arkadaşlar. İbrede iki yüz yirmi var en sonda. Yani yüz doksan iki yüz hızlarına çıkabiliyor. Çok güçlü bir motor. Acayip derecede bir sesi var. Zaten Harley en çok sesiyle bir yerden geçerken harbi çıkıp bakıyorsun yani ne bu diye.
bin üç yüzde de ses iyiydi. Bundakiyle sesle onun arasındaki ses arasında ne fark var mesela yani?
Ya orada da bir e, orada da bir performans egzozu vardı.
Bunda ne hissediyorsun?
Bunun üzerinde de şu an Vance and Hines short fishtail egzozlar var. Yani aldığımda da üzerindeydi. Gayet güzel yani.
Bu orijinali değil mi normalde?
Yok, orijinal değil. Normalde sağ tarafta çift çıkış oluyor. Bunlar da sağlı sollu ayrıca ekstra çıkışlar oldu.
Bu motor uzun yola uygun mu? Nasıl bir motor yani? Yorar mı bir insana?
Uzun yola gayet uygun.
Şimdi abi bunda sele yüksekliği kaçtı?
altmış dokuz.
altmış dokuz santim sele yüksekliği var arkadaşlar. Ben bir yetmiş üç bir insan olarak çok rahat sürüyorum. Mesela bir doksan bir insan bunda böyle absürt durur mu? Senin boyun kaç?
Gelip gelip benim boyum bir seksen üç.
Zaten bir doksana yakınsın sen. Sen de şey normal duruyor yani. Ben de baktığım zaman şöyle bayağı direksiyon bu arada ağır arkadaşlar, ben <laughs> döndüremiyorum. Dur ayaklık da şey. Heh, tamam. Bir de motorun ağırlığı kaçtı abi?
üç yüz elli kilo kadar yaklaşık.
üç yüz elli kilo. Ben o yüzden zorlanıyormuşum belli.
Yakıt hariç üç yüz elli.
Yakıt depo litre ne kadar abi?
on dokuz litre, bir on sekiz buçuk, on dokuz litre bir deposu var.
Bu ortalama yüz kilometrede kaç yakıyor? Hiç ölçtün mü? Ölçebildin mi?
Ya kullanımına göre değişiyor. beş buçuk altı diyenler var. Hatta yedi sekiz diyenler var. Yani ne kadar gaz çekersen o kadar yakıt tüketimin artar.
Bence de, çünkü bu olduğu çalıştı, çalışması bile masraf yani.
Evet. Ee, ya şöyle bir avantajı var. Enjeksiyonlu olduğu için yani önceki motorun bin üç yüzlüğü onunla aynı yakıyor diyebilirim.
Evet.
Yani bin yedi yüz olmasına rağmen enjeksiyonlu makineler karbüratörlere göre biraz daha tasarruflu oluyor.
Ha. Şimdi bu bin yedi yüz cc olduğu için yüz doksan tabii güzel de bir süratı var. Frenler A B S mi yoksa var mı A B S?
Evet, A B S var.
Mesela bu kadar kilometre kullandın ya, frenler nasıl? Sana güven veriyor mu mesela?
Ya şöyle ön fren ya da arka fren balataların tabii ömrüyle de alakalı bu. Kullanım şeklinizle de alakalı.
Evet.
Ya şu anda herhangi bir sıkıntı yaşamadım ben.
Şimdi sele bayağı geniş ve yumuşak. Sele rahat.
Evet.
Arkadaki kişi için de sen hiç bindin mi abi arkaya? Yani o, o da aynı gibi.
Arkaya evet.
Arkadaki kişide yaslanma yeri de var zaten şöyle.
Evet, sisi barı biraz büyük diğerlerine göre.
Neyi büyük?
Sisi bar biraz büyük.
Ha. Bu nereye?
Onu bilenler söylüyor.
Sisi mi? Sis mi?
Evet, sisi bar. Şu kısım.
Buna sis mi deniyor? Valla bilmiyorum abi ben onları.
Yaslanma yeri sisi bar.
Biz, bizim motorda, bizim köyde sis yoktu. <laughs> Bunlar kime göre mi desek?
Makineleri tercih ederseniz kime göre demeyelim ya.
Bunlar kime?
O zaman da ayrıştırmış oluyorsun.
Tamam. Kimlere tavsiye ediyorum?
Kimlere tavsiye ediyorum? Şimdi böyle olunca da parası olan alsana geliyor işte.
<laughs> Yok.
Öyle olmuyor.
Parası zevk motoru aslında bu.
Ya bunlar tamamen bir keyif motoru, kişiselleştirme motoru.
Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe geçiyoruz. Bakalım ne hissettirecek. Harley Davidson ilk defa kullanıyorum bu arada. Çok heyecanlıyım. Şimdi sürüşe geçelim. Direksiyona hakimim zaten geçen seferde. He, ağır. Ona göre tutmak lazım.
Çok aşağıda çünkü.
Tamam. Anahtarla çalışma sistemi şöyle nasıl?
Bana doğru çeviriyorsun. Diğer tarafa. Heh, tamam. Şu an yapıyor.
Tamam, bir ses de çıktı.
Ben şu anahtarı sana vereyim. Üzerinde duracak.
Tamam, cebe atıyorum bunu.
Evet, cebe atalım.
Şimdi bunda e, buraya da bakalım biraz. Göstergede ne var? Kilometre var, hızı var.
Hı hı. Şuradan tripten
Ha, şuradan trip trip mi?
yukarıya basa, basarak buraya değiştirebilirsin.
Vay, evet, şuradan basınca değişiyor arkadaşlar. üç yüz elli dört ne burada?
O yaptığımız kilometre şu an benzinle.
Hmm.
Amacıyla.
Saat var.
Hı hı.
Boştayız şu an.
Evet.
Yağ göstergesi var. Şu tuşlar ne?
Evet.
Tuş mu bunlar?
Yok değil.
Tamam.
Göstergesi.
Start burada.
Burası.
Şu sağ ne bu?
Şu sağ sinyal.
Tamam. Sağ, sol sinyalde böyle. Sinyal kapatmak için bir daha basıyoruz aynı yere.
Bir daha basıyorsun.
Tamam.
Şurası dörtlü, şurası da
Dörtlü burada. Şu on off. Tamam, o kapat. Motor kapatma. Ee, uzunlar şu.
evet.
Tamam, korna burada. Bu arada kornayı da merak ediyorum. Çalı bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Çalıştırır çalıştırmaz gaz vermeyin. Verilmez. Ses mükemmel. Ben şey ona söylüyorum. Şöyle bir döneceğim bakalım. Böyle bir şey olamaz. Debriyajı bıraktığım zaman gidiyor zaten. Frenlere basıyorum. Süper. Aynen, frene alışmaya çalışıyorum şu an. Ön frene de bakayım. Aynen, ön fren de güzel. Hemen boşa alalım. Tamam, boşa aldım. Tamam. Ben şu an bunu kullanabiliyorum. Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Rahat ol yani, kullanabiliyorum. Motor oldukça ağır arkadaşlar. Yani bayağı ağır. Alıştım alıştım. Arkadaşlar şimdi gidon tutuşu bildiğiniz Harley mantığında yukarıda biraz. Motor debriyajı biraz saldığınızda hemen gidiyor. Ağırlık bu arada hissettirmiyor giderken. üç yüz elli altı kilo olmasına rağmen hissettirmiyor. Fakat arkadaki egzoz çalışma sesi acayip muazzam yani. Of, hele ara gaz verdiğinde fena.
Ön arka frene basarak tabii ben şu an. Biraz güneş var ama. Oo, arka taraf göt atıyor biraz. <laughs> Çok gaz vermemem lazım. Aynadan açıları güzel. Çok kullanışlı bu arada. Zaten yukarıda olduğu için rahat görüyor. E, gereken baktığımda trafik aralarında çok kalmıyor. Motor geniş bu arada. Şu andaki ilk his, ya V T X tabii ki o da güçlü bir makine. bin üç yüz, bin yedi yüz. Bu ondan boyut olarak ufak bu arada. Şu an gerçekten bu tarz motorlar zevk motorları arkadaşlar. İnsanlar niye bu motorların hastası? Sürünce anlıyorsun. Dışarıdan anlaşılmıyor gerçekten. Şu an benim üstümdeki kıyafet bu motorla hiç alakası yok. Sanki resmen motoru çalmış da öyle gidiyormuş gibi. <laughs> Buradan dönelim. Bakalım dönüş şeysi nasıl? Evet, arabaya değmeyelim. Evet, dönebildik.
Tebrik ederim.
Vallahi en korktuğum şey dönmekti zaten. Çünkü burası dar bir yer. Ya çok güçlü bir makine olduğu için gaza minik dokunuyorum. Hızlı hızlı aşırı dokunmuyorum mesela. Hızlı yapmak istemiyorum zaten. Buna ara gaz vermek bile yeterli. Işınlanıyoruz be. Bak gazı bırakınca egzoz nasıl bağırıyor. Oo, ikinci viteste bayağı uzuyor bu arada. İkinci viteste var ya. Buradan döneceğiz. Süper.
Bir kez daha gidiyorum, bitiyor. Vermek istemiyorum. <laughs> Harley'ci oldum ben şu an. Motocrossçı adam Harley'ci oldu ya. Yok, motordan inene kadar Harley'ciyim ama. <laughs> Şuradan da dönelim hazır burası genişken. Bakalım gelen var mı, giden var mı? Yok. Müsait. Işınlanmayı bulmuşlar bu arada. Yani ışınlanmaya sinyale basalım. Huu, süper. Herkes bakıyor abi motora. Ben de olsam ben de bakarım ya. Ya bunda full ara gaz vermek çok zevkli ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Çok zevkli ya. Şaka gibi. Resmen Harley'ci olduk iki dakikada. Abi bin yedi yüz cc boru mu? Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnsanın hiç inesi gelmiyor gerçekten. Abi şey diyorum ya, neden Harley falan filan. Abi nedenini anladım şu an. <laughs> Anlatılmıyor, yaşanıyor yani. Öyle demek lazım. Nereden istop ettiriyoruz? Buradan tekrar aynı yere basınca. Ha, direkt kontağı kapatıyoruz tabi.
Bak burada da şey var ha.
Neyi var?
Böyle bir sıkıntı var. Boşa geçmediği zaman çalışmıyor makine.
Ha abi anladım. Tamam. Debriyaja bassan da mı çalışmıyor debriyaja? Ha tamam. Soğuk çıktı.
Alttan ısı geliyor.
He. <laughs> Bir dahakine sana yanaşacağım. Trafikte şey yapıyorlar mı? Abi bu kaç basıyor? <laughs>
Ha, kollar yorulmuyor.
Aynen. Demek ki aralara girilmiyor bunlar.
Girmemek lazım.
Bir zahmet girme zaten Harley yani.